Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehir yapacağız. En çok kim şehri beğenirse o bu kanalın sahibi olacak. Evet, burayı düzleştirelim. Şimdi size öyle bir tavsiye yapacağım ki inanamayacaksınız. Şimdi her yeri ben kapatıyorsunuz.
Alaz.
Aynen bu şekilde.
Alaz.
Efendim.
Sana kılıcını veriyorum.
Tamam, ver.
En güçlü kılıç bu.
Evet. Kardeşim de yanımda.
Al kılıcını attım, en güçlü kılıç.
Tamam.
Kaç hasar veriyor biliyor musun?
Kaç hasar?
14.
Evet. Evet arkadaşlar. Kardeşim benden daha hızlı. Nedense onu hiç anlayamıyorum.
Çünkü ben Flash'ım.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi
Beyler, ben bunun arkadaşıyım.
evet.
Kardeş kardeş diyor ama ben arkadaşıyım.
Evet, doğru söylüyor ama kendisi kardeşisi olmak istemiş. Şimdi burayı dümdüz yapacağım. Şimdi kendimize yeni bir şehirler hazırlayacağız. Bu video biraz uzun sürebilir ama arkadaşlar, yani bizim bir şehirlerimiz olsun istedik. Biz koruma alamıyoruz ama yine de bir zırhlarla korumalar yapacağız.
Hamza sen neredesin?
Buradayım. Ben turuncu beyaz mı gözüküyorum?
Hayır. Alev. Alevle beyaz alev bak. Evet. O bana yardım ediyor.
Çünkü ikimizin şehri.
Evet.
Burada artık köylüler gelebilir yani. İnsanlar gelebilir şehrimize.
Evet. Arkadaşlar eğer ki sizi bizim yanımıza gelmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Sizce arkadaşlar nasıl bir şehrimiz olsun?
Elmastan mı odundan mı yani?
Elmastan mı odundan mı? Elmastan isteyenler kalp emojisi yollasın. Odun isteyen de emoji, yani gelen yüz koysun yorumlara.
Çok büyük olmadı mı? Dur çimenleri kırayım.
Şimdi
Ya buraya domuz.
çok çok mu büyük olsun, az mı? Yani küçük mü olsun?
Odun kim ister?
Arkadaşlar bazı insanlar var eski videomda hani bir ileri sakat velet yazıyordum. Öyle yapmayın arkadaşlar, üzülüyorum ama. Şimdi Hamza sen neredesin?
Domuz evcilleştirdim. Onun üzerine bindim. Şu an. Şu an üzerine bindim. <laughs> Aa, domuzun üzerine bindim. Domuzcuğumu bağlayacağım şimdi.
Bağlayacağım. Çıt çıt çıt. Dur şöyle bir set yapalım. Ya. Oh ya. Kaç oldu? Alaz.
Efendim.
Gel bakayım. Gel. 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 Sol tarafa ben domuz yaptım. Domuz yeri yaptım yani. Domuz bir tane var. Şuraya koyuyorum. Gel bakayım. Gel sen bakayım. Gel. Gel. Allah Allah. Şuraya bağladım.
Bu kadar olur mu şehir?
Bu kadar şehir mi olsun beyler? Yorumlara yazın. Bu kadar mı? Büyük olursa uzun sürebilir arkadaşlar yani.
Evet.
Fazla büyük olursa uzun sürebilir.
Yani biraz daha koymamız gerekecek.
Bu arada şehirlere kim gelecek?
Şimdi.
Şehire kim gelecek ya? Köylü mü gelecek? İşçi köylü mü gelecek? Ne gelecek bilmiyorum.
Evet, hatta isteyenler de bilir yani.
Allah Allah, sen şöyle yapar mısın beni?
Tamam, hemen yapıyorum.
Bazen sen kaybolunca ışınlanayım diye.
Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Çünkü çok çimen blok koyduğumuz için.
Evet, süremiz de doluyor. Haydi bay bay.